Bismillahirrahmanirrahim. Kella innel insane leyetgâ en ra'âhüsta'na. Sadakallahül azim. Aziz Müslümanlar ve kıymetli dinleyenlerim, Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu Alak Suresi altıncı ve yedinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Muhakkak ki insan gerçekten de maddi ihtiyaçlarından kurtuldukça, onları elde ettikçe, yani onlara ihtiyacı kalmadıkça haddi aşarak azar gider. Değerli dostlarım, ayet-i kerimede Mevlamızın haber verdiği durum gerçekten çok vahim bir durumdur ki insan nasıl azar? İnsanı azdıran nedenler, sebepler nelerdir? İnsanı azgınlığa, sapkınlığa neler getirir? İşte bunu anlamaya çalışıyoruz. Değerli dostlarım, insan ölümlü bir varlık olduğunu unutuyor. Etten, kemikten olmuş bir efendim kandan, şundan, bundan, kıkırdaktan olduğu bir varlık olduğunu unutarak adeta kendisini polat gibi, mermer gibi ölümsüz, la yamut, ebedi zannediyor. Ölmeyeceğini zannediyor. Kendisine hesap sorulmayacağını zannediyor. Kendisinin bu dünyada ebedi kalacağını zannederek merhametten, acımadan, insanlıktan, faziletten, erdemden, ahlaktan hiç nasibi kalmayan bir duruma düşüyor. Allah muhafaza eylesin. İşte değerli dostlarım, Rabbimiz bunu anlatıyor. İnsan bu la yamut, ölümsüz hissettiği, kendini böyle yüksek tepelerde gördüğü, kendini bir şey zannettiği o efendim muvakkat ve şeytani durumdan onun kurtulması, ayırması için insanın bazı nedenlere ihtiyacı vardır. Bazı yardımlara, gerekçelere ihtiyacı vardır. O da en başta insan ne yapacaktır? İnsan olduğunu anlayacaktır. Ancak ve ancak insana verilen hastalıklar sayesinde nedeniyle insan çektiği hastalıklarla, musibetlerle, belalarla, çeşitli uğraşılarla, başına gelen kötü şeylerle ne yapacaktır? Kendine gelir, bir frene basar, acı bir fren yapar, kendisinin ölümsüz olduğunu değil, hemencecik zavallı ölebilecek bir zavallı, aciz bir varlık olduğunu, yani insan olduğunun farkına varır, ancak durumu böyle anlayabilir. Hastalık insanı böyle uyandırır, bu şekilde kendine getirir, azmaktan onu kurtarır, zavallı bir insan olduğunun ve kendisinin ne kadar acımasızlıktan, insanlıktan efendim uzak olduğunu anlamış olarak Merhamete, acımaya, insanlığa, fazileteye ve insani duyguları, kendisini insan yapan insani değerleri kazanma imkanını hastalığın kendine verdiği ibretle ancak anlamış olabilir. O ders insanı ancak uyarır. Bunun gibi oruç da böyledir. İnsanın nefsini terbiye eden en tesirli hadise biliyorsunuz açlık hadisesidir ki başka videolarda da beyan ettiğim gibi Rabbül Alemin Peygamberimizin tabiriyle insanı binlerce sene aç efendim işkence etmiş insana. Efendim insana insanı binlerce sene hapsetmiş. Ne yaptıysa sen sensin, ben benim diyerek Rabbimize kafa tutmuş, isyan etmiş. Lakin nefsi aç bıraktığında nefis hemen yola gelmiş. Ya Rabbi demiş, ben senin aciz, aciz zavallı bir kulunum. Sen ise benim efendim merhametli, merhametlerin merhametlisi, kerim cömert olan Rabbimsin diyerek ancak firavuniyetinden kurtularak insan olduğunun farkına varmıştır. Değerli dostlarım, insan böylece keyfe ma yeşâ, dilediği gibi keyfine göre istediği gibi hareket ettiği müddetçe yemede, içmede, gezmede, tozmada, efendim şunda bunda nefsin hoşuna giden ne kadar kötülükler varsa helali bile haramlaştırarak ne yapıyor? Helal olan yiyecekleri, içecekleri bile aşırı derecede israfa girdiğinden harama dönüştürerek ne yapıyor? Azıyor, kuduruyor ve söz dinlemez, emir dinlemez hale geliyor ki müminler aslında bu kella, hayır hayır gerçekten insan haddini aşarak azma gerçeğini Rabbimiz aslında kafirler için kullanırken Müslümanlara da bu sıfatlardan maalesef bazı esintiler bulaşıyor. Müslüman insan aşırı derecede israf yapar, efendimiz nefsini azdırır mı? İşte nefsi terbiye etmek oruçla Ramazan ayı sayesinde, mübarek Ramazan-ı Şerif ayı sayesinde oluyor. Ama bu olmuyorsa insan azıyor. E, mümin de böyledir. Diğer insanlarda ne farkı var? Duygular aynıdır. İnsanın bütün duyguları, maddi manevi uzuvların hepsi aynı şekilde yaratılmıştır. Terbiye edilirse melekleşir, terbiye edilmezse firavunlaşır, azar gider. İşte mümin de oruçla kendine gelmez, hastalıkla uyanmazsa diğer insanlara acıma duygularını, merhamet hislerini kaybetmiş, insanların halinden anlamaz bir duruma gelmiş, azgın ve sapkın bir hale gelmiş olur ki insanı efendim diğer insanların, insan sosyal bir varlıktır. Sosyal hayatta sosyal bir varlık olarak yaratıldığından dolayı insanların birbirine ihtiyaçları sonsuzdur.
Ben her şeyi yaparım ederim diyemezsin. Senin yapamadığın şeyler vardı. Senin yaptığından başka kardeşlerin, senin icat ettiğin, bulduğun imkanlarından başka kardeşlerin, onların icatlarından, faydalı şeylerinden de senin insanların birbirinin efendim varlıklarından, imkanlarından istifade etmesinin, yardımlaşmasının gerektiği insan bu şekilde, bu haysiyet ve durumda, bu imkanda yaratılmıştır. Aksi takdirde ben benim deyip her şeyi ben yaparım haline giren bir insan ise kesinlikle azmış, kudurmuş, yol haddi aşarak yoldan çıkarmış, çıkmış efendim olduğundan dolayı Rabbimiz böyle insanları kınıyor, tazir ediyor, azarlıyor. Ancak oruç vesilesiyle ve başına gelen hastalık ve musibetlerle kendini de uyarmaya çalışıyor. Ama uyananlara ne mutlu, uyanmayanların yolunun nereye varacağını hepimiz tahmin edebiliyoruz. Rabbim bizi kendine kul, Habibine ümmet eyleyerek en güzel manada efendim azgınlığın yanın tersine en güzel manada Rabbimize son derece itaatli, takva sahibi kulların arasına ilhak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin, amin ve velhamdülillahi Rabbil alemin.